Her yazın bir sonbaharı vardır. Ama onlar bunu henüz bilmiyordu. İki kardeş, etle tırnak gibiydiler.
Doğu! Sen çalışmayacaksın, bırak onları, okuyacaksın sen.
Abi çok fedakarsın.
Yapayalnız büyüdüler.
Abi bizim hiç amcamız eniştemiz de mi yok?
Yok. Hepsi öldü.
Birbirlerinden hiç ayrılmadılar.
Oğlum ne geliyorsun peşimden, sıçacağım.
Abi tamam, ben bir köşede dururum, bakmam ya.
Ve bir gün anaları çıka geldi.
Yavrularım, ben sizin annenizim.
Ama felaket onları da buldu.
Abi evimiz yanıyor.
Ne? Annemiz de içeride mi? Ulan yeni gelmişti kadın.
Kötü talih bırakmadı peşlerini.
Batı abi, ben birine çarptım abi.
Senin suçunu ben üstleneceğim.
Abi çok fedakarsın.
Ve kara kedi girdi aralarına.
Doğu, tanıştırayım, yengen.
Merhaba, Fatma ben.
Entrikacı bir kadın.
Doğu belki kardeşinle evleneceğim ama aslında ben senden hoşlanıyorum.
Hadi canım.
Hiç aklıma gelmemişti ya.
Her şeyi karıştıran bir kadın.
Batı, kardeşin Doğu geçen gece beni aradı. Sanki yazıyor bana.
Şerefsiz!
Abine geçen gün Doğu hoş çocuk dedim. Delirdi. O ne öyle tipsizin teki, senin gibi kızları hayatta tavlayamaz dedi.
Vay köpek!
Senin bu kardeşin iyice sapıttı. Geceleri fare gibi odanın önünden böyle böyle yürüyor.
Vay hain!
Aynı anneden doğdular ama artık sonsuza kadar düşmanlar.
Batı, evlen benimle. Doğu, kaçır beni.
Abi yeter artık, bırak Fatma'nın peşini. O beni seviyor. Seninle sadece paran için birlikte oldu.
Manyak manyak konuşma lan, ne parası? İki aydır elektriği ödeyemiyorum ben.
Bu yaz ekrana kilitleneceksiniz.
Ben hamileyim.
Ya yok ebe.
Yaz dizisi. Tutarsa devam edecek.